Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın, semt pazarında vatandaşlara hakaret eden ya da tezgahın önüyle arkasında farklı kalitede ürün koyan pazarcılara sert tepki gösterdi. Başkan düzeni bozan satıcıların tezgahının kapatılması talimatı verdi.
Vallahi pazarcıyı kime şikayet edeceğim?
Bana edeceksin.
Arkadaşım biri havuç alıyordu. Çürük herhalde değiştir dedi. Vay dedi, bu çürük mü dedi. Çürüğünü bulursan 5 kilo bedava vereceğim.
Havuç ha.
Hakaret ya da küfür eden de vardı, vatandaşı aldatıp çürük ürün veren de. Şikayetler üzerine belediye başkanı harekete geçti, kötü davranan pazarcılara sert tepki gösterdi.
Şimdi delikanlılığı yapsın bakalım kimse görelim. Evet.
Ben şimdi erkek miyim? Yüzüme tüküreceğim mi?
Görüntülerin adresi Çorum. Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın parkta yürürken bir vatandaşın şikayetiyle karşılaştı. Bazı satıcıların vatandaşlara kötü davrandığını, hatta hakaret ettiği yönündeki şikayetlere Aşkın karşılıksız kalmadı.
Abi git dedi bana.
Ne dedi?
Git dedi pazarcı.
Abla gel. Hangi pazarcı sana bunu dediyse o tezgahı kapatıyoruz.
Yanındaki zabıta ekipleriyle beraber semt pazarının yolunu tuttu.
Evet, şimdi bir daha diyeceğiz onu. Sen bir daha söyle. Ben buna sinek mi dedim yoksa sinek mi dedim? Hayır. Sinek dedim ben. Sinek mi dedin? Evet. Sinek niye diyorsun? Gerekli işlemlerini yap. Sinek niye diyorsun ya?
Küfür ve hakaret eden esnafa cezai işlem uygulandı ve tezgahı kapatıldı.
Müşteri sinek değil kardeşim. Müşteri veli nimet. Vatandaşa sinek dedim, bilmem şunu dedim, bunu diyen adamın burada esnaflık yapma hakkı yok kardeşim.
Denetim sırasında başka bir vatandaş da gelerek şikayette bulundu. İddiasına göre bir pazarcı esnaf tezgahın önünde kaliteli ürünleri sergiliyor ancak tezgahın arkasında vatandaşa kalitesiz ve çürük ürünleri veriyordu. Üstelik vatandaşın seçmesine de izin vermiyordu.
Gel sen de göster.
Göstereyim.
Önü güzel, arkası. Bir gösterir misin bana orayı?
Belediye başkanı o tezgahın başına gitti ve kendisi de kontrol etti.
Müşteri sinek değil kardeşim. Müşteri veli nimet.
Vatandaşın iddiası doğru çıktı.
Vatandaşa sinek. Bak cillop gibi arkasına ben bir şuna da bir bakayım. Çok merak ettim. Bunlardan önde var mı? Bunlar ayrılacak. Şunu göstereceksin ve şunu vereceksin. Böyle bir şey var mı kardeşim? Bunlar ayrılacak kardeşim. Bunlar ayrılacak. Bunlar ayrılacak. Bunlar ayrılacak kardeşim. Önüyle arkası bir olacak.
Aşkın vatandaşı aldatan pazarcıların tezgahının kapatılması için talimat verdi.
Tutanağı tutuyoruz ve tezgahı kapatıyoruz.
Yanında bir tane akrabam var mı? Ya ne seçmesen?
Kapat kardeşim. Öyle efelenmek yok.
Sana söyleyeyim.
Vatandaşı efelenmek yok. Seçtiren adamdan alışveriş yapmamız lazım. Onu da söyleyeyim bak. Vatandaş da biraz uyanık olacak.